Buyurun başkanım.
Evet, basın mensupları, değerli parti üyelerimiz, Kocasinan İlçe Teşkilatımızın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Onurlandırdınız bizi. Büyük Birlik Partisi olarak yaklaşan otuz Mart yerel seçimlerinde bizler de şehrimizin yönetiminde varız dediğimiz bir durumda bu şehir için ne yapacaksınız diyenlere projelerimizi aktarmak istedik. Öncelikle otuz Mart yerel seçimlerin vatanımıza, milletimize, şehrimize ve ilçemize hayırlar getirmesini diliyorum. Kazasız, belasız, sorunsuz bir seçim atmosferi atlatmayı Kocasinan Belediye Başkanı adayı olarak ben de seçildiğim takdirde ilçemize neler yapabileceğimizi, ne gibi hizmetler vereceğimizi kısa başlıklar halinde sizler sayesinde kamuoyuyla paylaşmış olacağız. Kocasinan ilçemiz maalesef Kayserimizin üvey evladı muamelesi görmüş bir ilçe. Bugüne kadar yeteri kadar desteği alamamış, destek gelmesine rağmen tam amacıyla kullanılamamış bir ilçe. Köy görünümünden kurtulamamış, besiciliğin, hayvancılığın e, en çok yapıldığı bir ilçe konumunda. Biz de dedik ki e, ilçemizi gezelim, sorunlarımızı, sıkıntılarımızı, problemlerimizi yerinde çözelim, görelim ve bunlara da çözümler üretelim dedik. İlk olarak besicilik sanayi bölgesi kuracağız dediğimiz Besi Organize Sanayisi kuracağız arkadaşlar. Nasıl ki şehrimizde Mimar Sinan Organize Sanayisi, Birinci Organize Sanayi, İncesu Organize Sanayi varsa besicilikle ilgilenecek e, vatandaşlarımızın da kurumsal bir kimlik çatısı altında en iyi hizmeti verebilmeleri için Besi Organize Sanayisi'ni kuracağız arkadaşlar. Hijyenik ortamda, denetlenebilir ortamda, veterinerlerinin bulunduğu, süt mandıralarının olduğu, hayvan pazarının olduğu, yeminin, sütünün, derisinin her şekilde değerlendirildiği bir besi organize sanayi çiftliği kuracağız arkadaşlar. Biliyorsunuz şehrimizde Argıncık, e, Boztepe, Zümrüt Mahallesi, Yazır gibi mahallelerimizde birçok mahallemizde var ama buralar örnek olsun diye veriyorum. E, hayvancılık yapılmakta. İnsanlar evlerinin altında üç beş baş hayvan besleyerek geçimini sağlamaktalar. Bunlar geçimini sağlarken diğer vatandaşlarımıza da gerek kokusuyla gerek atıklarıyla zarar vermektedirler. Bu modern bir çağda yakışık almayan bir görüntü oluşturmakta. Nasıl ki bir üretici firma, mobilya üreticisi ya da herhangi bir üretici organize sanayine gidip bir tesis kurup orada üretimini yapıyorsa, hayvan besleyecek insanların da modern bir tesisle gösterilen bir alanda en iyi şekilde tesisini kuracak, devletin de desteğiyle orada üretimini sürdürecek arkadaşlar. Bu bizim Besicilik organize sanayisi projelerimizden bir tanesi. Diğer projelerimize geçecek olursak, gece değil gündüz kondular yaşam alanlarımız olacak diyoruz. Neden bunu diyoruz? Biliyorsunuz Kocasinan bölgesi gecekondunun en çok yapılandığı ve gecekondunun en çok bulunduğu, hava kirliliğinin, mimarın en zayıf olduğu, hava kirliliğinin en çok olduğu bir ilçemiz. Şurada gördüğümüz gibi çarpık yapılaşmalar, uygunsuz binalar maalesef Kocasinan'a yeteri kadar değer katamamaktadır. Biz diyoruz ki e, metropol ilçe olacak Kocasinan. Burada da gördüğümüz gibi imarı yapılmış, modern evlerle, modern caddelerle, modern sokaklarla bir hal almış şık bir Kocasinan olacak. Ve Kocasinan'da yaşayanlar Kocasinan'da yaşadığı için gurur duyacak arkadaşlar, mutlu olacak. Böyle de bir e, gecekondu önleme planımız olacak. Gecekondusu olanlar, arazisi olanlar buradan en iyi şekilde imar planına dahil olmuş olacak arkadaşlar. Bir diğer projemiz halkın ve devletin denetiminde olan bir belediyecilik. Halkın ve denetiminde, devletin denetiminde olmak ne demek? Şeffaflık demek arkadaşlar. Yani belediye bir tane kalem dahi almışsa kalemin hesabını verebilmeli vatandaşına, devletine verebilmeli. Bugün kamuoyundan, televizyonlardan izlediğiniz kadarıyla biliyorsunuz bir takım hesaplar, kitaplar soruluyor ama devlet kademeleri birbirinden bu hesaplamaları kaçırıyorlar. Nereye ne alındı, ne harcandı bunları bir türlü kamuoyuyla paylaşmıyorlar. Bizler Büyük Birlik Partisi olarak şayet yönetime gelirsek bir kalemin dahi hesabını vatandaş Ahmet amca bizden sorabilecek. Kimden alındı, nereden alındı, hangi şartlarda alındı bunu öğrenebilecek. Zaten yapacağımız bütün çalışmaları, ihaleleri, alım satımlarda şeffaf bir süreçle halkımıza paylaşacağız. Gizli kapaklı hiçbir şey olmayacak. Kendisinden korkan, yanlış iş yapan bu takım bilgileri kamuoyuyla paylaşmak istemez. Ama biz diyoruz ki baştan sona kadar kamuoyu bu konuda aydınlatılmış olacak, bilgilendirilmiş olacak arkadaşlar. Bir diğer projemiz her mahalleye profesyonel spor kompleksleri kurulacak diyoruz. Türkiye profesyonel e, lisanslı sporcu sayısından dünyanın çok gerisinde kalmış bir ülke arkadaşlar. Biz gençlerimize yeteri kadar değer vermediğimizi düşünüyorum. Gerek yüzmede, gerek teniste, gerek futbolda, gerek basketbolda yeteri kadar destek verdiğimizi düşünmüyorum. Bu gençlerimizi hem kötü alışkanlıklarımızdan kurtarmak hem de onlara iyi bir gelecek sağlamak için her mahalleye spor kompleksleri kuracağız.
İnsanlarımız oradan faydalanacaklar. Bayanlar, hanımlar orada gerekli e, spor aletleriyle formda kalmalarını sağlayacaklar. Yüzme öğrenecekler, basketbol oynayacaklar, futbol oynayacaklar. Yani kısacası e, sporu biz Kocasinan halkına aşılayacağız. En iyi şekilde faydalanmaları için de mahallelerimizin en uygun olan noktalarına da bu tesislerimizi kuracağız arkadaşlar. Bir diğer projemiz, önce ağaç dikilecek, sonra nikah masasına oturulacak. Buradan nikah masasına oturacak arkadaşlara şimdiden söylüyorum. Ee, hiçbir kimse e, bizden nikah masasına otururken ağaç dikmeden nikahının kıyılmasını istemesin arkadaşlar. Çünkü malum şehrimiz kurak bir şehir. Ağaçlandırma yeteri kadar yapılmamış. Bizi yöneten insanlar da bugüne kadar yeterli desteği sağlamamış. Ama biz diyoruz ki nasıl ki evlenmek için yerine getirilmesi gereken prosedürler varsa onlardan bir tanesini daha biz eklemiş olacağız. Belediyemize başvuran, evlenmek isteyen gençlerimiz prosedürleri yerine getirirken şunu diyeceğiz. on tane eşiniz için, on tane de kendiniz için e, belediyenin göstermiş olduğu orman alanlarına on tane e, ağaç dikin diyeceğiz. İki kişi için yirmi tane. Şehrimizde yılda yedi bin beş yüz tane nikah kıyılıyor arkadaşlar. yedi bin beş yüz tane nikahın kıyıldığı şehrimizde eğer bir yılda dikilen ağaçları hesaplayacak olursak yetmiş beş bin tane, pardon yüz elli bin tane ağaç dikiş, dikilmiş olacak. beş yıllık sürede yedi yüz elli bin tane ağacı sadece nikah yapan arkadaşlarımız dikecek. Peki sadece ağaç mı dikilecek? Dikilen ağaçları e, tabii ki diken insanlar kontrol edecek. Emellerine alet olmaması için belediyemizin kuracağı e, terapi merkezlerinde onlar meslek sahibi yapılacak, iş sahibi yapılacak, korumaya alınacak ve toplumun bir ferdi olacak olarak toplumda yer alması sağlanacak. Eğer ki şiddet görmüşseniz e, bu sizin kaderiniz olmayacak arkadaşlar. Bir diğer projemiz oluşturacağımız piknik ve mesire alanları ile dinleneceğiz diyoruz arkadaşlar. Bakın şehrimizde çok fazla sayabileceğimiz piknik alanlarımız yok maalesef. Belirli noktalarda var. O da Kocasinan'da değil. Şu anda baktığımızda Kocasinan ilçemizin sınırları içerisinde hiçbir piknik alanı, mesire alanı göremiyoruz arkadaşlar. Belirli parklar var ama mesire alanı olarak söyleyemeyiz. Biz diyoruz ki Kocasinan'da yaşayan insanlarımız da çoluğuyla çocuğuyla yazın sıcağında serin bir ağaç altında, parkta, bahçede, piknik alanında rahatlıkla piknik yapabilmeli, vakit geçirebilmeli, sağlıklı bir şekilde hayatını daim ettirebilmeli diyoruz. Kocasinan maalesef bu hizmetlerden bugüne kadar mahsur kaldı. Kocasinan'a hak ettiği değer bugüne kadar verilmedi. Ama bizler şehrimizin, ilçemizin birçok noktasına bu hizmetleri vereceğiz, vermeye devam edeceğiz. Çünkü daha fazlasını, daha güzelini hak ettiklerine inanıyoruz arkadaşlar.
yüz yıllık değişmeyen imar planları oluşturacağız diyoruz. Bunu neden diyoruz? Bugüne kadar ülkemizi yönetenler, özellikle belediyelerde en büyük vurgunlar, en büyük yolsuzluklar imar üzerinden yapılmakta arkadaşlar. İmarda yaşanan yanlışlıkları düzeltmek için biz diyoruz ki yüz yıllık, nasıl ki elin Almanı, İngiliz'i, Fransızı bunu yapıyorsa Türk, Müslüman onlardan çok daha iyisini yapabilecek yetenekli, kabiliyetli insanlardır. Biz de ona layık olmak için diyoruz ki bugünün planlaması gelecek nesillerimize kalacak. Bugün baktığımızda birçok belediye başkanları Osman Kavuncu'nun yapmış olduğu, rahmetle anıyoruz kendisini, yapmış olduğu yollarda, caddelerde yürüyor. Şayet onlar bugünleri görüp o yolları, planlamaları bugüne dair yapmamış olsalardı şehrimiz içinden çıkılmaz bir e, sorun haline gelecekti. Şu anda bile o kadar geniş ve o kadar rahat olmasına rağmen yollarımızın yapılan yanlış imarlar, yanlış planlamalar, yanlış ulaşım şehrimizde keşmekeş bir trafik oluşturdu. Biz diyoruz ki okulun yeri nereyse yüz yıl sonra da okulun yeri orası olacak, caminin yeri nereyse orası olacak, yol nereden geçiyorsa oradan geçecek. Hiçbir güç planlanan imar planına müdahale edemeyecek. Çünkü bu planlar yüz yıllık yapılacak ve bizden sonra gelen nesiller de bu planlardan rahatlıkla e, faydalanacaklar. Çünkü biz arkamızdan küfredilen değil, e, dua edilen bir nesil olmak istiyoruz. Dua edilen bir yönetici olmak istiyoruz. Allah razı olsun dedirtmek istiyoruz. O yüzden planlamalarımızda yüz yıllık yapacağız arkadaşlar. Kayseri'nin denizi ormanı ile buluşacak diyoruz. Maalesef Yamula'da çok güzel bir baraj olmasına rağmen, çok güzel bir yeşil e, su olmasına rağmen nedense e, seçimler yaklaşanana kadar belediyeler hiçbir faaliyette bulunmuyorlar arkadaşlar. Seçim yaklaştığı zaman üç beş tane ağaç dikmeye, yol yapmaya başlıyorlar. Vatandaşın gözüne hoş görünmeye çalışıyorlar. Ondan sonra seçim bittikten sonra arkalarını unutuyorlar. Buradaki gördüğümüz alan şu anda var olan alanlar arkadaşlar. Kel, bodur, kurak, hiçbir şekilde suyun yanına gittiğinizde sudan başka bir şey göremeyeceğiniz sıkıntılı bir durum. Bu şu anda adımlar atılmaya başlandı ama proje olarak bizler sunmaya başladıktan sonra birileri de hamle yapmaya başladı. Yani bu barajın tutulacağı, bu barajın olacağı bugünden değil, on yıl öncesinden, yirmi yıl öncesinden belliydi. Su alanı belliydi. Buralara daha öncesinden yeteri kadar ağaçlandırma yapılsaydı bugün suyumuzun yanında bir de ormanımız olurdu. Göğsümüzü gere gere anlatıyoruz ya deniz var şehrimizde diye. O deniz ormanlaşırdı. Çok daha güzel bir halkımıza hizmet alanı olarak hizmet vermeye devam ederdi arkadaşlar.
Diğer projemiz Kocasinan yirmi dört saat yaşayacak metropol bir ilçe olacak diyoruz. Gerçekten baktığınızda işte burada Koca Sinan'dan bir kare görüyoruz. Burada da Koca Sinan'ın olması gerektiğine dair bir e, çizim, projelendirmemiz var. Kocasinan her zaman için e, arsasıyla, eviyle, dükkanıyla ikinci sınıf bir muamele gördü ve e, hiçbir zaman diğer yerlere göre e, mali değerini artıramadı. Buralarda yapılan çarpık yapılaşmalara hiçbir yönetim el atmadı maalesef. Her zaman vaatler verildi, her zaman sözler söylendi. Dendi ki biz şunu yapacağız, bunu yapacağız ama seçimlerden sonra hepsi arkasını döndü gitti. Hiçbir şey yapılamadı. Biz diyoruz ki Koca Sinan'da yaşamak bir gurur kaynağı olacak, mutluluk olacak, artı olacak. Biz Koca Sinan'da yaşıyoruz diye göğsümüzü gere gere söyleyeceğiz. Koca Sinan'ın adına yakışır bir şekilde Koca Sinan'ı oluşturmak istiyoruz arkadaşlar. Çünkü Koca Sinan'da yaşayan insanımızdan Melikgazi'de, Büyükşehir'de ya da başka illerde yaşayan insanlarımızdan daha az vergi alınmıyor. Eşit alıyorsak eşit hizmet vereceğiz arkadaşlar. Şehrimizde maalesef alırken eşitiz ama dağıtırken eşit değiliz. Kocasinan bu kadere mahkum olmayacak. Çok daha güzel bir Kocasinan yaratacağız. Çok daha güzel bir Kocasinan olması için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Büyük Birlik Partisi sadece pusulada yeri olsun diye ya da seçimlere girsin diye e, siyaset yapan bir parti değil. Büyük Birlik Partisi fikir partisidir. Büyük Birlik Partisi proje partisidir arkadaşlar. Bizler geçmişten beri kazanalım ya da kazanmayalım, bulunduğumuz ortamlarda, bulunduğumuz şartlara göre proje ve fikirler üretiyoruz. Geçmişte çok sayıda projeler ürettik, fikirler ürettik. Belki iktidar olup biz onları yapamadık ama birileri bu projelerimizi aldı, kullandı. Ama biz şuna üzüldük. Büyük Birlik Partisi bu projeyi düşündü demediler. Hiçbir şey yokmuş gibi bizim projelerimizi aldı, kullandılar. Bugün kamuoyundan takip ediyoruz arkadaşlar. Bir takım partiler projelerini açıklıyorlar. Ayakları yer tutmayan, gerçeklikten çok uzak olan projeleri maalesef billboardlarda, megalight'larda görebiliyoruz. Halkımızı yapılacak şeylerle değil de yapılmayacak şeylerle avutmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bunlardan bir tane örnek verecek olursam, Sayın Özhaseki'nin Eskişehir, eski sanayi bölgesi için açıklamış olduğu proje bir hayaldir. Gerçekleşmesi imkansızdır ama siyaseten yapılmış bir projedir. Bizim biraz önce sizlerle paylaşmış olduğumuz projelerin hiçbir tanesinin olmama ihtimali yok. Eminim ki burada sunum yaparken hepiniz bunların çok rahatlıkla yapılabileceği kanaatine geldiniz. Biz fikir üretiriz, proje üretiriz, iktidar olursak onları bir bir uygularız. Sadece bunlar değil, nerede sorun varsa, nerede problem varsa o problemi beraber gider yaşarız. Çözümü için de E, kadrolarımız ona bir çözüm üretir ve onu en iyi şekilde getiririz. Şehrimizde üzülerek gördüğümüz bir olayı daha bahsetmek istiyorum. Bizler bir ay önce e, medya ziyaretlerinde, kamuoyu ziyaretlerinde bulunduğumuz ortamda açıkladığımız projelerimiz vardı. Büyükşehir Belediye Başkanımız özellikle e, mevcut tren hattımızın e, Büyükşehir projesi olduğunu bahsetti ve e, şehrin girişi e, olan doğu kısmından batı kısmına kadar Kaykop'la Boğazköprü arasında mevcut tren hattının banyo treni olarak kullanılacağını deklare etti. Bunlar da bizim projelerimiz olarak kendilerinde kayıtlı olan şeyler. Ama üzülerek görüyoruz ki bugün e, bazı siyasi partilerin e, adayları bizim projelerimizi kendileri düşünmüş, kendileri uygun görmüş gibi kamuoyuna deklare ediyorlar ve biz bunu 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 yapacağız diyorlar. Bu bir hırsızlıktır. Fikir hırsızlığıdır arkadaşlar. Şehrimizde, ülkemizde son dönemlerde yaşanan hırsızlıkların bir değişiğidir. İnsanların parasını, pulunu cebinden çalmak da hırsızlıktır. Fikrini, düşüncesini çalmak da hırsızlıktır. Eğer ki fikirleri yoksa, şayet düşünemiyorlarsa gelsinler bizlere desinler ki şehrimizle ilgili planlarınız nedir? Biz onlara anlatalım. İktidar olurlarsa yapsınlar, olamazlarsa biz yapalım. Ama fikirlere, düşüncelere saygı gösterilmesini istiyoruz arkadaşlar. Kocasinan olarak e, bizler gerçekten çok iddialı bir çalışma yapıyoruz. Sadece Kocasinan mı? Hayır. Büyükşehir, Melikgazi, Talas, Tomarza, Yahyalı bütün ilçelerde biz iddialıyız. Türkiye'de iddialıyız. Biz Türkiye'nin alternatifiyiz arkadaşlar. Hani kime vereceğiz, kime verelim, alternatif yok deniyor ya. İşte o alternatif biziz arkadaşlar. Türk toplumu bize inansın, güvensin. Büyük Birlik Partisi'nin teşkilatlarının, adaylarının ülkemizi nasıl bir e, yaşam şartlarına getireceği, nasıl bir düzene sokacağını hep beraber görelim arkadaşlar. Eğer ki bu imkan verilmezse ve bizi yöneten insanları doğru olup olmadığını seçemezsek, araştırmazsak maalesef doğru yapmamış oluruz. Ben şunu söylüyorum buradan, kamuoyunda bizi izleyen herkese şunu özellikle üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Nasıl ki evimize götürdüğümüz iki kilo elmanın altına üstüne bakıyor, o elmanın sağlam mı çürük mü olduğunu kontrol ediyorsak, beş yıl boyunca bizi yönetecek yöneticilerin de sağlam mı çürük mü, Müslüman mı değil mi, milliyetçi mi, vatansever mi, haram yer mi yemez mi, bunlarını kontrol etmemiz lazım arkadaşlar. Bizler Büyük Birlik Partisi olarak rahmetli Genel Başkanımızın yolunda, çizgisinde ilerleyen e, neferleriyiz. Ona layık olarak siyaset yapıyoruz ve bu bayrağı gün gelecek inanıyoruz zirveye dikeceğiz ve bu ülke Büyük Birlik Partisi'nin ideolojisiyle, düşüncesiyle, fikriyle hak ettiği noktaya gelecek ve yönetilecektir arkadaşlar.
Projelerimizle ilgili ya da genel anlamda sormak istediğiniz sorularınız varsa cevaplayabilirim arkadaşlar.
Sayın Başkan, e, Büyükşehir Belediye Başkanı e, Mehmet Özhaseki'nin sizin bir projesini, e, projenizi çaldığını mı iddia ediyorsunuz? Anlayamadım ben, ben orayı. Yani siz projeyi ürettiniz, onlar sizin projenizin üzerinize mi oturdu?
Bakın arkadaşlar, bizler bir aydır ziyaretlerde bulunuyoruz. Bize kapılarını açan basın mensubu arkadaşlara teşekkür ederiz. Açmayanlar da kendileri bilir. Onlara da söyleyecek bir şeyimiz yok. Ziyaret ettiğimiz e, toplantılarda, basın e, yerlerinde biz projelerimizi açıkladık. Büyükşehir Belediye Başkanımız şehrimizde şu anda mevcut bulunan eski tren hattının banyo tren hattı olarak kullanılacağını, cepler yapılabileceğini, metropol illerde bunun var olduğunu, biz de iktidara gelirsek bunu bu şekilde yapacağız diye deklare etti. Gazetelerde yazdı, televizyonlarda söyledi. Biz bu fikri düşündük, şehrimiz için gerekli olduğuna inandık ve ortaya koyduk. Ama iki gündür görüyoruz ki Büyükşehir Belediye Başkanımız böyle bir fikri sanki hiç yokmuş, birileri bunu söylememiş gibi, kendi düşüncesiymiş gibi Yeşilhisar'la Sarıoğlan arasında banyo tren hattı oluşturacağını söylüyor. Hatta baktığımız zaman bizim söylediğimiz hattın aynısı. Eğer ki kendileri diyorsa ki yok arkadaş ben bu hattı kullanmayacağım, sıfır bir hat çekeceğim diyorsa onu da açıklasın. Ama yok, ima ettiği şey mevcut hatsa biz bunu zaten söyledik. Kendileri diyebilir ki böyle bir şehrimizde proje üreten bir parti var. Onlar gelirse onlar yapar, onlar gelmezse bu projeyi biz yaparız diye bir nezaket gösterebilir. Ama biz bu nezaketin gösterilmediğini söylüyoruz. Kendileri eğer ki uygulayacaklarsa detayını, nasıl olacağını, projesini, çizimini kendilerine verebiliriz. Seçilirlerse onlar yapar, seçilirsek biz yaparız arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Başka sorusu olan? Ben teşekkür ederim. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.